Öyle çok şey var ki anlatacak. Ama şimdi ben burada bunları anlatmak istemiyorum desem de yalan olur. Sen de ince, ip inci sorunlarınla beni incitmesen çok iyi olur. Yağmurlu uzun bir yolu düşe kalka yürümeye çalıştık. Ve inanılmayacak kadar duygusal bir geçmişimiz oldu seninle. Üstelik biz bunu bir ömür boyu sürüp gider sanmıştık, yanılmışız. Beni tutma. Ben böyle sahnelere gelemem. Sakın beni tutma. Çok kötü yanılırsın. Yıllardır öyle biriktim, gerildim ki şimdi topyekün birdenbire boşalırım, toz olurum, toz. Darma duman olur, dağılırsın. Sen benim ince tellerimden, sırma tellerimden en güzel türkülerimi çaldın. Sen benim en ücra duygularımı talan ederek beslendin. Her şeyin merkezi sensin. Her şey senin etrafında dönerdi. Hani bar köşelerinde tükenip de kaldırımlarda sınarken kendimi gelip sana sığınırdım. Umutlarım patlamış lastik gibi bir kez daha gümlerdi. Beni tutma ulan. Ben öyle şantajlara falan boyun eğmem. Beni tutma, hırsımdan çatlarım. Yıllardır öyle sabrettim, öyle doldum ki şimdi yanar dağlar gibi birdenbire patladım. Hani bir yavru serçe hayata alışır gibi ağzım açık bağlanmıştım ben sana. Bir topal karınca gibi titrer, heyecanlanırdım ben sana. Bu akşam çekip gitmek adına bütün ömrümü ve seni sildim, sildim. Bir tuhaf senaryoydu. Bu senaryoda ben de zavallı bir figürandım sadece. Anlatamam. Kumlara yazılmış sözcükler kadar Çok kısacıktı ümidim ve anladım ki ben bir takım şeyleri daha gelen ilk dalgayla yitirdim. Beni tutma, ben senin dizlerine çökemem. Beni tutma, elinde kalır, kırılırım. Yıllardır öyle daraldım, öyle bunaldım ki beni bir saniye bile oyalasan akli dengem bozulur, cinnet geçirir, çıldırırım. Sen kalbimi emanet edecek kadar güvendiğim, dost bildiğim. Sen kuru bir lokma ekmeği bile tek başına hazmedemeyip de birlikte yediğim. Sen yatalak olsan iğrenmeden alır temizlerim dediğin. Bu nasıl insanlıkmış ulan? Bu nasıl arkadaşlık? Bu nasıl vefa? Bu nasıl acı? Bu nasıl vicdansızlık? Bu nasıl cefa? Beni tutma. Gazabım yakar ellerini, beni tutma. Burada haş olursun, modelin bozulur. Yıllardır öyle kırıldım, öyle küstüm ki derinden böyle bir ah çekerim. Kas katı kesilir, taş olursun taş. Ben şimdi senin gözlerine adıyorum dünyayı. Ama sen körsün, gözlerin körelmiş, ısrarla görmüyorsun. Ben şimdi senin beynine değil, kaderime çatarım. Anla bakayım anlayabilirsen. Ama bir türlü algılamak istemiyorsun. Benim gördüklerimi gördün. Yaşadıklarımı hiç yaşadın mı sen? Devrilmiş heykellerin önünde güçsüz yanılgıları, yüce kurularıyla yoksul fakat dürüst, çıplak bir sütun gibiydim. Dik duranların acılarını hiç yaşadın mı sen? Beni tutma ulan, tutma! Gömleğim kan içinde. Beni tutma, darma duman olursun. Yıllardır öyle çok yedirdin, öyle çok doyurdun ki ağzının suratın ortasına okkalı bir tükürürüm. Havan bozulur, rezil olursun, rezil olursun. Ey kir içinde yüzenler, hayatı kirletenler, her devirde borusu çın çın ötenler, darbe kaçkınları, orta dönenler, gençliğimizi harcayan kağıttan kaplanlar, ey zavallı sıçanlar, ciğeri beş par etmez, sıkıyı gördü mü delik delik kaçanlar, fırsatçılar, cepçiler, hortumcular, tokatçılar, vurguncular, bölücüler, üçkağıtçılar, ey sürüngenler, bağırsak parazitleri, bitler.
Yüzü yırtılmış köçekler, fırıldak varyeteler. Beni tutmayın ulan! Boğazımı da açtı artık, boğazımı. Burama geldi, dayandı, dayandı. Beni tutmayın. Çizerim o çirkin, şebelek, menfur suratınızı. Yıllardır, yıllardır öyle çok sömürdünüz. Öyle kanımızı emdiniz. Kan kusturdunuz ki sadece bir şarjöre diz çöktürürüm alayınızı. Diz! Sadece bir şarjöre diz çöktürürüm alayınızı. Alayınızı.